Zirve Ticari Programı için konnektör aracılığıyla fatura gönderimi. Kullanıcı, ticari program ve firmamızı seçtikten sonra giriş yapalım. Zirvede oluşturulan faturalar, fatura kesilen carinin vergi numarasına göre konnektörde e-fatura gönder veya e-arşiv gönder ekranlarına gelmektedir. Fatura kesilen carinin vergi numarası, Gelir İdaresi'nde kayıtlı vergi mükellefleri listesinde varsa, fatura e-fatura gönder ekranına gelmektedir. Bu ayrım konnektör tarafından otomatik olarak yapılmaktadır. E-fatura gönder ve e-arşiv gönder ekranları Zirve Ticari Programındaki faturaların bir yansıması gibidir. Sayfanın altındaki alandan istediğimiz tarih aralığındaki faturaları ekrana getirebiliriz. Ekrandaki faturalardan birini zirvede kontrol edelim. Zirvedeki kalem sayısı, kalemlerin içerisindeki malzeme bilgileri, birim fiyat, miktar, toplam tutarlar gibi tüm bilgiler birebir olarak konnektöre yansımaktadır. Bir faturayı daha konnektör ve zirve üzerinden kontrol edelim. Diğer faturadan farklı olarak bu faturaya iskonto ve tevkifat uygulanmıştır. Zirvede var olan tüm bilgiler konnektöre de yansımaktadır. Fatura numarası konnektörden verilebileceği gibi entegratörden de alınabilmektedir. Faturalar gönderilince on altı haneli resmi numara zirveye otomatik olarak yazılmaktadır. Bu ekrandaki test faturasını entegratöre iletelim. Faturaya çift tıklayıp seçtikten sonra aşağıdaki gönder butonuna basabileceğimiz gibi faturanın üzerine sağ tıklayıp açılan menüden gönder seçeneğine tıklayabiliriz. Konnektörde aynı zamanda toplu gönderim seçeneği de bulunmaktadır. Faturaları seçtikten sonra aşağıdaki toplu gönder butonu kullanılabilir. Gönderilen test faturasını portal ve konnektör üzerinden kontrol edelim. Portalda giden fatura, e-arşiv fatura ekranını yenilediğimizde gönderilen faturayı görebilmekteyiz. Faturamızı zirvede tekrar kontrol edelim.
Görüldüğü üzere portala iletilen faturanın on altı haneli resmi numarası zirveye otomatik olarak yansıtılmaktadır. Gelen ve giden faturaların tümü konnektör üzerinden de kontrol edilebilmektedir. E-Arşiv giden kutusundan test faturamızı kontrol edelim.